Hayır diyememenin altında yatan sebeplere bakacak olursak, bunlardan birincisi onaylanma ihtiyacı. Birçok insan başkalarının sevgisini ve onayını kaybetmekten korktuğu için hayır demekte zorlanır. Hayır demenin karşıdaki kişinin gözünde olumsuz bir izlenim yaratacağını ya da ilişkinin zarar göreceğini düşünür. İkincisi ise suçluluk duygusu. Hayır kelimesini kullanmak bazı insanlar için suçluluk duygusunu tetikleyebilir. Yardım istemişken nasıl reddedebilirim? Eğer hayır dersem bencil biri gibi görünürüm gibi düşünceler aslında hayır diyememenin temel nedenlerinden biridir. Üçüncüsü ise kültürel ve toplumsal beklentiler. Bazı toplumlarda fedakarlık ve uyum sağlama bireysel sınırların önüne geçer. Özellikle kadınlar için iyi niyetli, yardımsever, fedakar olma baskısı altında daha fazla hayır diyememe eğilimindedir kadınlar. Dördüncüsü ise reddetme korkusu. Hayır demenin karşı taraftan bir reddedilme, dışlanma ile sonuçlanacağı korkusu birçok kişiyi evet demeye zorlar. Bu korku özellikle düşük özgüvene sahip olduğunu söyleyen bireylerde daha belirgin olabilir. Beşincisi ise çatışma kaygısı. Bazı kişiler hayır dediklerinde bir çatışma çıkacağını düşündükleri için hayır demekten kaçınır. Barışı ve huzuru koruma arzusu ile bireyin kendi sınırlarını yok saymasına bu durum neden olur.